Bittim.
Vallahi de billahi de yeter artık, ben gidiyorum ha.
Şu an giderseniz eğer sözleşmeniz yatar Şirin Hanım.
He yatar. Onca çektiğiniz fotoğrafları siz çöpe mi atacaksınız? He? Ya var ya sabahtan beri Levent Bey, Levent Bey diyorsun ya. Kim bu Levent Bey ya? Gelsin de görelim.
Benim.
Hoş geldiniz Levent Bey.
Otur otur. Beklettim, özür dilerim. Ama söz telafi edeceğim.
Yani beni o kadar çok beklettiler ki ben de doğal olarak sinirlendim burada.
Fotoğraflarınızdan çok daha fazla güzelmişsiniz. Ama tuhaf bir güzellik sizinki.
Nasıl yani?
Nasıl olduğunu siz keşfedin ki bu güzellikle neler yapabileceğinizin farkına varın.
Pardon. Annemler. Sabahtan beri burada bekleyince merak ediyorlar doğal olarak.
Anlaşmayı imzalayalım, ben bırakırım sizi.
Şirin, sen bir haltlar karıştırıyorsun. Haydi hayırlısı. Cennet. Buyur. Nasıl hayat? İyi mi?
İyi.
Eh, o zaman düş önüme de akşam yemeğini hazırlayalım.
Abla. Önce dur da bir konuşalım.
Neyi konuşalım?
Sen beni bir iftirayla yaşattın. Ben bu uğurda yuvamı dağıtıyordum.
He. Bir zamanlar sen de benim yuvamı dağıttın.
O başka, bu başka.
Şimdi iftiran ortaya çıktı. Senden bir özür bekliyorum.
Olur. Paketleyip gönderirim. Sen hiç merak etme.
Seni bugün iş arkadaşınla gördüm. Oturmuş konuşuyordunuz.
He, konuşamaz mıyız?
İsmail'le babam görseydi böyle söyleyebilir miydin?
Söylerdim.
Ismarladığın çömlekleri alıp parasını vereceksin. Bu kadar.
Ne yapacağım ben bu kadar çömleği?
Sana kalmış. İster at, ister sat. Hadi şimdi sana verdiğim numarayı ara.
Hayırdır?
Alo.
Ha, alo. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, buyur.
Memleketten çömlekçi bir arkadaştan aldım numaranızı da.
He. He. Vallahi ne diyeyim? İyi olacak hastanın ayağına doktor gelirmiş. He. Yok. Benim bir atölyem yoktur. Vallahi. He olur olur. Hele sen bir gel görüşelim. Tamam kardeşim. Sana da hayırlı akşamlar kardeşim. Hayırlı akşamlar. Sağ olasın. Nazım abi.
Hayırdır?
Hayır hayır. Allah yüzüme güldü.
E ne oldu?
Ya ne olacak? Adamın biri benden çanak çömlek istedi.
Şans dönüyor desene.
He. Çetenin bacakını kırdım. Duydu konuşmamızı. Atölyem yok dedim. Ben sana atölye kurarım dedi. Babam bu haberi duyunca uçacak uçacak.
<laughs> Hele otur hele otur.
Oturamam. Hadi Nazım abi.
<laughs> Selam, selam söyle.
Hoşça kal. Aleykümselam.
<laughs> Allah Allah ya.
Ay, şükürler olsun ya Rabbim. Sen çok büyüksün. Vallahi de billahi de büyüksün. Hızır gibi yetiştin imdadıma ha. Ya ben nereye gidiyorum? Evin yolu burası değil ki.